Hep söylüyoruz sürecin başından beri şu Kürecik radar üssünü kapatalım. E şimdi bu kadar katliamı yapan, kadın çoluk çocuk demeden katleden Siyonist rejime bir kalkan olmak, onun radar sistemini böyle devam ettirmek uygun bir yaklaşım değil. Tabii terör devleti ise ki öyle, bir devlet gibi değil, terör örgütü gibi davranıyor diyoruz. Öyle, öyleyse de şey yandan bunlara petrol gönderilmemesi lazım. İşte metaldi, efendim tekstildi e, gibi bir takım sevkiyatların, ihracatların yapılmaması lazım. Bununla beraber Müslüman ülkelerdeki üsleri Amerika'nın, e bunların kapatılması lazım. Yani aslında atılabilecek adımlar var. Bu adımlar atılacağına işte İslam İşbirliği Teşkilatı maalesef bir e, ambargoyu, bir yaptırımı onaylamaktan aciz kalıyor. Bunlar aslında çok zor değil çünkü yapıldı. İşte Kıbrıs Harekatı Amerika'ya ve İngiltere'ye rağmen yapıldı. Rahmetli Erbakan hocamız Başbakan Vekili sıfatıyla bu harekat emrini rahmetli Semih Sancar'a, Genelkurmay Başkanı'na verdi. Ve Cenab-ı Allah'ın yardımıyla, izniyle muazzam bir zafer kazanıldı ki yapılmasaydı, efendim kınayalım, ateşkes çağrısı yapalım, lanetleyelim, İslam İşbirliği Teşkilatı bir şey yapsın deseydik orada bir tane Müslüman Türk kalmayacak.